Evet, burada böyle gübreler var. Bunlar toprak, toprak satıyorlar. Paketler halinde. Bu da açık satılan gübre. Yani arabanızda şöyle bir çuval alıyorsunuz. Sonra bu gübrelerden koyuyorsunuz. Ee, evet, böyle. <clears throat> Şimdi giriş kısmından girelim ve size burayı gezdireceğim. Ben de e, kendi bahçem için domates, salatalık filan gibi fidanlar alacağım inşallah. Şöyle gidelim bakalım. Neredeydi buranın girişi? Hmm, şurada bir yerde olması lazımdı giriş. Evet, yanlış yere geldim herhalde. Evet, öbür taraftanmış giriş. Teyzeler böyle. Bak, arabalar veriyorlar. Bunlar alışveriş arabası. Pek çok araba gelmiş. Park yeri burası. <clears throat> Amca kendisine toprak alıyor. Ya bu toprağa ne diyorlar? Bu şey. Ha, bakın böyle çimler de var. Çim satıyorlar burada. Güller. Çeşit çeşit bitkiler var. Gördüğünüz gibi böyle. Bunlardan alıp bahçenize dikebiliyorsunuz. Bunlar bahçe bitkileri genelde. Ben epeyce aldım, diktim. Gördüğünüz gibi. Böyle heykelcikler falan da koymuşlar. Süslüyorlar. Çok büyük burası. Yani böyle üç dört tane şey var. Onun arkasında da çok geniş bir alan var. Ee, bahçe aksesuarları da var. Bakın böyle işte e, kapılar satıyorlar. Bunlar herhalde çiçek falan dikilebilir. Aksesuar olarak kullanılacak bahçe taşları var. Mesela bunlar bahçe taşı muhtemelen. Evet, böyle gördüğünüz gibi farklı taşlar da var. Hmm. Evet. <clears throat> Şimdi fidanların olduğu yere giriyoruz. Evet, burası da kapalı sera şeklinde. Burada e, farklı fidanlar satılıyor. Bu bizdeki ısırgan otuna benzeyen bir şey sanki. Evet. Bunlar çiçekler.
Tanesi üç liraymış. Bunlar tere gibi bir şey galiba. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Böyle asma çiçekler var. beş tanesi on liraymış. Bunlar da muhtemelen çiçek. Peki. Burası çiçek reyonu. Farklı farklı çiçekler. Buna ne deniyordu? Küpeli mi deniyor? Öyle bir şey deniyor bunlara bildiğim kadarıyla. Her türden değişik değişik çiçekleri burada böyle görebilirsiniz. Evet, ben çiçeklerle ilgilenmediğim için bakın burası da başka bir reyon, böyle çiçek reyonu. Bunlardan alıyorsunuz. Çiçek reyonunu şimdi pas geçeceğim ve domates salatalık reyonuna gireceğim. Evet, bunlar hep çiçek. Bakın böyle ne kadar güzel. Rengarenk çiçekler. Burası daha tropik çiçeklerin olduğu yerler zannederim. Ee, ev, kapalı mekanlar için. Şunlar da yine aksesuarlar. Çiçekler için. Evet. Bizim malzemeler şurada olmalı. Evet, bunlar da böyle değişik saksılar yapmışlar. Asmalı. Her neyse. Çiçekten çok anlamıyorum. İsimlerini de bilmiyorum. Bilenler için bunlar ilginç olabilir. Bakın limon ağacı var. Bunlar da satıyorlar. Böyle bayağı da limon veriyor. Muhtemelen bunlar e, saksılar içinde böyle yetişiyor. Küçük portakallar var. Böyle bakın. Portakal şeklinde. Limon. Bizim ilgi alanımız şunlar. Bunlar salatalık. Bunlardan alacağız biz. Evet, şunlar da domates. Pardon, bunlar biber. Evet. Türlü türlü biberler. Mesela kırmızı biber, sarı biber. Biber çeşitleri bunlar. Mesela yeşil biber. Acılık oranları farklı. Bu taraf olduğu gibi biber gözüküyor. Şunlar. Evet, burada ne var? Bu da biber. Bu dolmalık biber gibi duruyor sanki. Şurası domates alanı. Bakın böyle bu komple bunlar türlü türlü domatesler.
Evet, şöyle. Şu mesela çeri domatese benziyor. Bu daha iri domatese benziyor. Evet, bunlar da iri farklı domatesler. Biz domates, salatalık ve biber alacağız. Evet, şunlar dediğim gibi kabak veya salatalık. Cucumber. Evet, şunlar. Ee, şunlar. Limonmuş bunlar. Şunlar cucumber olmalı karşıdakiler. Ve şunlar elbette cucumber, yani salatalık. Bu taraf yine domates. Böyle gördüğünüz gibi. Burası da bir başka bölüm. Bahçe işleriyle ilgili alet edevatın satıldığı yerler. Böyle her tür şey bahçeniz için bulabilirsiniz. Bahçe çitleri, mesela eldivenler, işte fidelerinizi tutturmak için farklı alet edevat, teller. Bunların hepsi bahçecilik için özel üretilmiş şeyler. Böyle. Evet, şunlar hazır çitler. Bahçelerinize yapabiliyorsunuz. Bakın burada da dışarıda ne var? Bahçenize koymak için farklı hayvan heykelleri, figürleri var. Bunlar yine bitkilerin tutunabilmesi için şeyler. Bunlar kimyevi şeyler, bitkiler için zannederim. Evet, çizmeler, hortumlar, sulama alet edevatı. Burası da ayrı bir dükkan. Ha, şunlar da tohumlar. Her türlü çiçeğin, bitkinin, sebzenin, meyvenin tohumları. Ha, sorry. Bunlar saksılar. Ve şimdi ağaçların olduğu yere geçeceğiz. Çok geniş, gez gez bitmeyecek kadar geniş bir yer. Evet, burası daha çok maki türü bitkilerin, güllerin ve ağaçların olduğu yerler. Şöyle, evet. Şu bizim ulfar dediğimiz şey herhalde. Türkiye'de şunlar farklı çiçekler, biraz daha maki türü çiçekler. Evet, bunları bahçeye dışa ekiyorlar herhalde. Şöyle dediğim gibi alet edevat var, malzemeler var. Şunlar evet ağaçlar, bakın bunları bile satıyorlar koca koca. Şu bizdeki zeytine benzer bir şey zannederim.
Evet, böyle. Bakın burada farklı şeyler var. Maki türü yine bahçe kenarlarına dikilecek şeyler. Evet, soft fruits diyor. Burada meyveler, farklı meyveler, isimlerini bilmiyorum ne olduğunu. Şurada meyve sanki. Defneye benziyor ama. Defne yaprağına benziyor. Hmm, bakın burada meyve ağaçları var. Ha, bu incir. Brown Turkey diyor. Yani Türkiye'den mi geldi acaba? Kahverengi incir. Bu incir ağacı. Şu neymiş? Ha, bu da siyah incir. Bunlar incir galiba hep. Evet, bakın buralarda böyle. Gördüğünüz gibi türlü türlü çiçekler böyle uzayıp gidiyor. İstediğiniz her tür şeyi bulabilirsiniz. Fiyatları nerelerde? Mesela bu böyle bir şey yirmi üç buçuk poundmuş. Yani tabii fiyatları Türkiye ile karşılaştırdığınızda çok ucuz değil. Evet, buralar seralar. Gördüğünüz gibi gez gez bitmiyor. Bir de öbür tarafı var. Hatta daha arkada sera var. Orada neler var bilmiyorum. Burada roses, yani güller varmış. Şurası güller reyonu. Hmm, türlü türlü güller. Kırmızı gül, sarı gül. Evet, burası olduğu gibi gül reyonu. Bakın komple gül. Burası da herhalde, e, işte asıl çiçeklerin yetiştirildiği ayrı bir, e, sera. Muhtemelen burada tohumdan dikiyorlar ve yetiştiriyorlar. Evet. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buralar hep ayrı bölümler. Daha fazla canınızı sıkmayayım. Ama daha arkada da bakın, başka seralar var. Şu seralar, bunlar ek bölümler. Buralarda ne yapıyorlar bilmiyorum. Oralar biraz personelin girişi için muhtemelen orada tohumlama, büyütme, fideleri geliştirme işini falan yapıyorlar. Evet. İngiltere'de bu gardening çok gelişmiş. Bahçecilik işi ve bununla ilgili çok kitaplar var. Radyo programları, televizyon programları var. Ee, çok önemli bir hobi. İnsanlar toprakla meşgul olmayı seviyorlar. Evet, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.